Deme istersin gülmedim ama çok yersin sevmedim deme. Sevmişsin gidip de ellere vermişsin, çıplak fotoları göndermişsin.
Yarrak gibi zaten.
Düştün gözümden bitmişsin, geleceğe bakıyorum sen geçmişsin.
Dans et sikerim.
Yoğun bir nüfus, familya fokus, aşiret paket olduk bir ulus. Hızlı mücadele hızım.
Terbiyesiz adam ya. Bak yaptığı hareketlere bak Allah aşkına, bak bak bak. Yaptığı terbiyesiz adam, yaptığı hareketlere bak ya. Ger gerçekten sen bunu yapıyorsun. Senin ben amına koyayım ya. Seni de döver. Oğlum hep döverim lan. O, hepinizi döverim lan.
Ya pis ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz.
Bak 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 nasıl basıyor amına. Bak bak nasıl basıyor klavyeye, bak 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 amına koyayım bak. Bak bak bak.
Yavşak diyene bak amcık kafalı. <laughs> Oğlum açma şunu.
Bu ne amına koyayım? <laughs>
O ne lan?
Oğlum ne oldu? Niye gireyim oyuna?
Köpeğim Teoman he?
E e e e.
He? <laughs> Ananı sikeyim, bu ne? <laughs> Sen kendini iyice deli gibi yaptın. Sen ne yapıyorsun oğlum? Zırhımı otuza çekti. Zırhımı otuza çekti.
Ya al armorunu s**eyim ya.
Heh, tamam. Ya adam olacağım. Böyle köpek gibi vereceksin armoru. <laughs> Öf C J. Keep up motherfucker. Oh.
Zenti, K, iş, iş, bin, hay, doldur, çay.
Yoksa uyudu amına koydum.
Senin kafanı sikeyim.
Vur bas git on altı barla güzelim yavrum severim sanma. Bu gece benimsin yarın muamma. Çekti çekti bu parlıyor kaba hayat bu sahte kimseye kalmaz.
Genel yetkili ama vizyonsuz.
Düştü düştü kalk hemen.
Of ananı sikeyim, öldü.
Ne dedi?
Genel etkili ama vizyonsuz dedi. Ben demedim ama.
Evet. Yarram meslek yapıyorsun bir zahmet. Genel yetkili adamsın. Meslek yapıyorsun.
Zevkimde sana ne la?
English, English girl named Fiona. African girl Adiola. Body, body shaped like cola. Back up, back up, here come closer. Vida loca. High as a cat, never sober.
Video loka.
Cobra, free up my bro, Nova. Bad man alone can control.